Hastalanıyorsunuz ve bu hastalığın neticesinde bir ilaç kullanıyorsunuz. Kullanmış olduğunuz ilacın neticesinde de bir iyileşme söz konusu oluyor. Yani siz hastalığınızdan kurtuluyorsunuz. Peki bir Müslüman bu olaya nasıl bakacak? Bu durumda şirke düşmeden bu olayın içerisinden nasıl çıkacak? Hangi cümleleri, hangi kelimeleri söylemesi lazım? Burada olay şu. Birincisi şirk Allah'a ortak koşmak demektir. Sizler de bizler de Müslümanlar olarak iman ettik ki şifayı Allah verir. Yani bana bir ilaç, bir doktor şifa veremez. Şifayı veren Allah'tır. Ama peki nasıl oluyor? Ben ilaç içmesem o şifayı nasıl elde edebilirim? Allah'ın şifa vermesi burada nasıl cereyan ediyor? Buna iyi dikkat etmek lazım. Şimdi arkadaşlar çok basit bir inceleme yapalım. Mesela sizin başınız ağrıyor ve siz de bir ağrı kesiciyi alıyorsunuz ve ağzınıza atıyorsunuz, suyla beraber yutuyorsunuz. Neticesinde örnek veriyorum işte bir saat sonra sizin baş ağrınız geçiyor. Neticede siz ne ifade edersiniz? Ya ağrı kesiciyi içtim ve başımın ağrısı geçti. Öyleyse beni iyileştiren nedir? Ağrı kesicidir. Peki Allah nerede? Yani Allah'ın şifa verici özelliğini nasıl anlayacağız? Cenab-ı Hak bize diyor ki sizin sebeplere müracaat etmeniz bir nevi fiili bir duadır. Yani siz aslında o ilacı attığınız zaman ağzınıza siz Allah'a fiili bir duada bulunmuş oluyorsunuz. Ne diyorsunuz? Allah'ım benim başımın ağrısını geçir veya vücudumun şu ağrısını geçir diyorsunuz. Yani yutmuş olduğunuz ilacın aslında iyileştirme diye bir özelliği yok. Nereden bunu biliyoruz? Çünkü bu belki sizleri hayret içinde bırakacak bir söz olabilir. Hatta bunu izleyecek olanlar varsa ya bu adam da hakikaten kafayı yemiş ya, koskoca tıp ilmi var falan diyebilir. Ama çok basit bir neticesi vardır. Şimdi size soruyorum. Yutmuş olduğunuz ilacın içerisindeki atomları ve bileşenlerinde bir şuur var mıdır? Yani ne yaptığını bilir mi? Peki insan beynini, insan vücudunu, insan hücrelerini tanır mı? Peki ağrı nedir bilir mi? Ne yapması gerektiğini bilir mi? Bilmez. Öyleyse bizim yutmuş olduğumuz hapın ilmi, iradesi, kudreti, hayatı, şuuru yoktur. Hatta bir tıp bilgisine de sahip değildir. Bir kimya bilgisine de sahip değildir. Peki öyleyse hiçbir bilgiye sahip olmayan bu cansız, camit, şuuru ve ilmi iradesi olmayan bu hap benim başımın ağrısı nasıl geçiriyor?
Hap geçirmiyor. Allah kendi Şafi esmasını ne yapmış? Tecellisinde o hapı perde yapmış. Yani iş gören kim? Allah. İşte zaten şu dünyada bulunmamızın hikmeti ve sırrı da bu. Yani o şifayı sen ilaçtan mı bileceksin? Yoksa Allah'tan bileceksin. Öyleyse benim başımın ağrısını veya vücudumdaki bir yeri iyileşmesi için benim vücudumu bilen, vücudumdaki bütün hücrelere, bütün o al yuvarlara, ak yuvarlara hükmeden ve onları an be an tasarrufu altında tutan ve benim vücuduma giren o ilacın gitmiş olduğu yeri, sindirimi, sindirim sistemini, sinir sistemini, her birisini iradesiyle elinde tutan bir zat anca bana şifa verebilir, beni iyileştirebilir. Öyleyse bir Müslüman olarak, kısaca aktarıyorum, geniş izahını sonra anlatırız. Öyleyse bir Müslüman ne diyecek? Benim içmiş olduğum bu ilaç bir duadır. Mesela şunun gibi siz elinizi kaldırıyorsunuz. Diyorsunuz ki Allah'ım bana şu konuda yardım eder misin? İşte siz nasıl ki bazı harflerle bazı kelimeler yaptınız ve o kelimelerle bir cümle oluşturdunuz ve Allah'ım bana şu konuda yardım eder misin dediniz. Sizin bu oluşturduğunuz harfler, kelimeler ve cümleler size yardım eden midir? Yoksa yardım istemek için kullanmış olduğunuz bir araç mıdır? Öyleyse aynen bu ilaçlar da böyle. Bazı atomlardan, bazı elementlerden bir araya getirilmiş, kapsülün içerisine konmuş, size verilmiştir. İşte bu Allah'tan başınızın ağrısını geçirmek için kullanacağınız fiili dualardır. Allah bize ne diyor? Siz bu fiili duaya da müracaat edin. Nasıl ki biz Allah'tan bir şey talep ederken hep aynı kelimeleri kullanmayız. Değil mi? Mesela Allah'ım bana araba ver derken başka bir kelimeyle cümle kurarız. Allah'ım ben evlenmek istiyorum dediğiniz zaman başka bir kelimeyle cümle kurarsınız. Onun gibi hapların bu kadar değişik ve farklı renklerde olmasının sırrı da budur. Çünkü sırtının ağrısıyla ayağın ağrısı için yapılacak dua elbette farklıdır. Bakın Allah'ım sırtımın ağrısını geçir derken, Allah'ım başımın ağrısını geçir derken farklı bir kelimeyle cümle kuruyorsunuz. İşte bizim fiili dualarımız da bundan dolayı farklıdır.
Anlatabiliyor muyum? Bazen bunu kırmızı hap içersiniz, bazen beyaz hap içersiniz, bazen pembe hap içersiniz. Ama bir Müslüman bilir ki hap benim vücudumu tanımaz. Beni bilmez. Benim vücudumda bir faaliyet gösterebilecek ilme, iradeye, kudrete ve şuura sahip değildir. Öyleyse hapı kendisine perde etmiş olan şafi hakiki, gerçek şifa veren Allah bana ne demiş? Sen hapı iç ama şifayı benim verdiğimi unutma.